27 Nisan Pazar günü akşam saat 10:30'da Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay, İkizler burçları için 12. evde etkili olacak. Bu dönem sizin için biraz içe dönük, zihinsel anlamda yoğun geçebilir. Geçmişte yaşanan olaylar sık sık aklınıza gelebilir. Hatta uykularınıza kadar girip rüyalarınızda kendini gösterebilir. Bilinçaltınız ve rüyalarınız oldukça aktif olacak. Bu da sizi zaman zaman huzursuz hissettirebilir. Eğer arkanızdan dönen bazı işler varsa ya da gizli düşmanlıklar söz konusuysa, bu süreçte bu durumlar su yüzüne çıkabilir. Özellikle iş hayatınızla ilgili konularda bir takım belirsizlikler ya da gerginlikler yaşanabilir. Bu gelişmeler, kariyerinizi etkileyebileceği gibi sosyal çevrenizle aranızda da sorunlara yol açabilir. Özellikle yakın çevrenizle yaşanabilecek iletişim problemlerine dikkat etmelisiniz. Ani çıkışlar, kesin konuşmalar, sonradan pişman olabileceğiniz sözlere dönüşebilir. Bu yüzden olaylara daha sakin yaklaşmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Yeni ayın etkisi artı eksi 3 gün sürecek. Bu süreçte sağlığınıza da dikkat etmenizi öneririm. Özellikle el ve omuz bölgenizde sakatlanmalara açık olabilirsiniz. Yorucu hareketlerden veya dikkatsiz davranışlardan kaçınmak önemli. Eğer yabancı dil eğitimi almayı planlıyorsanız ya da yurtdışı ile ilgili bazı hedefleriniz varsa, bu dönemde bu planlar geçici olarak durabilir ya da bazı aksilikler yaşanabilir. Ancak bu kalıcı bir duraklama değil. Sadece biraz sabırlı olmanız gereken bir süreç. Kısacası, bu yeni ay biraz dinlenmek, zihni toparlamak, içe dönüp kendini anlamak için fırsat sunuyor. Telaş etmeden, sakin kalmaya özen gösterin. Bu yeni ay güzellikler getirsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.